Eğer ki kendinize yatırım yapmayı biliyorsanız, yani yarın bugünden daha iyiyseniz, bir sonraki gün yarından daha iyiyseniz, önünüz çok açık. Satıp ne yapacağım ya diyor. Hani başka bir yere mi gireceğim? Yani ben Ethereum'u her satmak için açtığımda benim satıp alabileceğim daha iyi bir varlık ben karşıma çıkmadı. Az harcıyorum, biriktirdiğimi yatırım yapıyorum. Öyle olması gerekmiyor mu? Mevcut hayat standardını sağlamaya devam edebilmek için ne yapacak?
Herkese merhabalar, ben Perihan Tantuğ. Evet, benim için yeni bir serüven başlıyor OKX'te. Artık bundan sonra birbirinden kıymetli konuklar ağırlayacağız. Tabii bu konukların piyasa stratejilerini, geçmiş tecrübelerini dinleyeceğiz. Dolayısıyla bu yeni serüvenden herkese merhaba deyip bugünkü konuma dönmek istiyorum. Efe Bulduk. Efe, seni ağırladığım için çok mutluyum bu arada. Hoş geldin. İlk konuğumuz sensin çünkü.
Teşekkür ederim Perihan, sağ ol.
Serüvene seninle başlıyorum yani.
Hadi bakalım, inşallah uğurlu gelir.
<laughs> İnşallah. Evet, burada şimdi senin geçmiş tecrübelerinden de biraz tabii faydalanacağız ama şimdi seni kripto para yatırımcısı olup da bence tanımayan yoktur diye düşünüyorum ama tabii önemli olan şu, bizi yeni izlemeye başlayıp belki kripto paralarla yeni tanışmış olanlar vardır. Biraz seni tanımak istiyoruz. Ne zamandır piyasadasın? Neler yaptın bugüne kadar?
Okey, olabildiğince doğal ve kısa tutmaya çalışayım. Ben aslında kameranın şu an arkasında bizi izleyenler gibi biriyim. Yani içlerinden geliyorum insanların ve çok da eski bir hikayem yok.
Hı hı.
14 yıllık falan bir hikayem var. Ben Bilkent Üniversitesi'nde okurken öğrenciyim yani. Ta işte kaç yıl olmuş? 14 yıl önce, 13-14 yıl önce harçlığımı arttırayım, rahat rahat işte para harcayayım falan demek derken o zaman Trademaster vardı İş Bankası'nın. Bilkent'in içerisinde Trademaster bir yer kurmuştu. Trade'e merak sardım ve normal hisse senetleri trade etmeye başladım. Akabinde önce Türkiye, sonra yurt dışı, sonra kaşındım, Forex piyasasına girdim.
Türkiye'de mi peki yurt dışında mı?
Bir ara okuldaki, tabii ki canım, orası zaten başarı oranının %5-8 arasında gezindiği bir piyasa.
Para kaybettin mi orada? Önce onu söyle. <laughs>
Ama bir süre sonra şey oldu Perihan, yani herkes bir tane tip var işte Forex'ci, hisse senedi falan arkadaşlar geliyor. Hatta çok ilginç anekdotlar var, onları belki başka bir gün konuşuruz. Ben orada okuldaki finansla ilgilenen birkaç tipten ya da birkaç yüz kişiden biri oldum. İşim devam ettirdim ondan sonra. Mezun olduğumda şöyle düşündüm. Ya ben para kazanmak istiyorum. İyi kötü para yapmaya başlamıştım ama yani küçücük öğrenci adamın parası ne kadar olacak? Ve ne kadar spesifik bir alana geçersem o kadar iyi olur diye düşünerek ekonominin de en spesifik alanlarından biri emtialar, işte enerji Petrol dünyada en çok alınıp satılan emtia falan. Enerji tarafına geçtim. Paris'e gittim yüksek lisansa. Enerji finansmanı yüksek lisansı yaptım. Oradan sonra Norveç'e gittim. Norveç'te bir şirkette çalışmaya başladım. Sonra Türkiye'ye geldim onların müdürü olarak. Doğu Avrupa ve Akdeniz müdürü. <laughs> Sonrasında 2021 sonuna doğru işte kriptolar patlayınca ben ilk kripto yatırımı 2017'de Ethereum olarak yapmıştım.
Kaç dolardan aldın?
16 dolar 33 sentten bir aldım. Üf dedim, çok kazandım, böyle 2 ay sonra falan 35 dolar 20 sent oldu, hiç unutmuyorum. Herkes böyle şey yapar, hani kazandım ben bunu satayım der ya, benim hayallerim para üzerine kurulu metalarda değil. Ben böyle başarıyla kamçılanan, hani bazı atlar olur sağında solunda kimse görmedikçe daha çok koşar ya, ben öyle bir tipim. Of dedim, çok para kazandım ama bunu daha çok öğrenmeliyim. Çünkü bu benim bildiğim bir piyasa değil. Acayip bir verimsiz market. Hani yabancılar diyor inefficient market. İnanılmaz volatilite var. Ve daha da aldım Ethereum. Yani yine aldım dediğim 5000 dolarlık aldım ama o günkü 5000 dolarlık Ethereum bugün 2,5 milyon dolar yapıyor. Bir daha aldım aynı miktarda. Ben öyle kripto para piyasasına girmiş oldum. 2021 rallisiyle birlikte ben beyaz yakalı çalışmayı bıraktım. Sonra hem kazandıklarımla melek yatırımlar yapmaya başladım. Arkadaşlarım diyorlardı Twitter'a niye yazmıyorsun? Abi dedim, benim Twitter'ı boş ver. Instagram'da 300 tane arkadaşım var. Bak o zaman <laughs> gerçek 308, 310 öyle bir arkadaş sayım. Kimse okumaz beni. Ya dediler ki sen çok acayip şeyler yapıyorsun, okurlar. Yazdım Perihan. Uçtu yani böyle 10 bin, 20 bin. İşte 2021'in sonları mıydı? Beni New York'ta bir arkadaşımla gezmeye hem de iş konuşmaya gitmiştim birileriyle. Biri aradı. Ya dedi seni işte yılın dünyada influencer şeyine yapacağız.
Şaşırdın mı?
Aynen. Yani tabii şaşırıyorsun yani. Ben dedim beni kim seçer? 80 bin takipçim var o zaman. O bile çok. Ben kazandım abi globalde 2023'te. Sonra iş daha da çığırından çıktı. Bugün nereden baksan yarım milyona yakın kripto yatırımcısı olduğunu düşündüm. Finansal okuryazarlık alanında <laughs> kendini geliştirmeye çalışan insan takip ediyor.
Ben de dahil. <laughs> Seni takip ediyorum. <laughs>
5 tane şirketim var. 80'e yakın çalışan var.
Efe, şimdi hikayen şahane. Yalnız ben sonunda soracağım, başta soracağım. Şimdi senin anlattıklarından bizi, çünkü biliyorsun kripto para yatırımcıların büyük bir çoğunluğu yaş ortalaması genç. Ve dolayısıyla şimdi onlar özendiler. Şimdi bak sen Türkiye'desin ve bizi dinleyen birçok aslında genç de tam tersine senin yaşadığın hayatı yaşamak için yurt dışına gitmek istiyor. Peki neden Türkiye'desin? Yurt dışına gitmek isteyenler için ne dersin? Çünkü birçok genç burada işte startup kurmaya çalışıyor, biliyorsun bir proje yapmaya çalışıyor. Yurt dışında mı daha kolay, burada mı? Lütfen bunu gençlere anlatmanı istiyorum özellikle.
Tamam, anlatayım ama biraz beklentinin dışına çıkan cevaplar vereceğim. O yüzden dinleyenler kusura bakmasın şimdiden.
Peki.
Bakın, Ben Türkiye'ye dönerken Perihan, insanlar bana dediler ki aptal mısın ya? Neden dönüyorsun? Herkes gitmeye çalışıyor işte mükemmel.
Geldiğin yer de Norveç çünkü o yüzden.
Evet, işte Ekşi Sözlük'te sürekli Norveç yaşanacak yer, işte insanlar tatile gidiyor.
<laughs>
Gerçekten mükemmel bir hayat vardı Norveç'te. Yani ofisin önünden baktığında Aker Brygge'de çalışıyordum. En güzel yerlerinden biri. Üstümüzde Google, altımızda Carnegie vardı falan. Hani çok iyi. Ama ya bir noktadan sonra sıkıyor be kardeşim. Yani insan ülkesini istiyor. Aynı şarkıyı söyleyip herkesin hayatında oluyordur. Böyle kafayı kırıp istediğin müziği dinleyeceğin arkadaşların olsun. Sıkıldım artık falan, öyle bir dönemdi. Türkiye'ye döndüm. Beklentilere farklı bir cevap vereceğim dememin nedeni şu: pişman oldum. Yani üzgünüm o yüzden. <laughs> Peki neler yapılır yani Türkiye'de, biraz ondan bahsedeyim. Bir kere Türkiye'de girişimcilik zor iş. Çünkü devlet büyükleriyle de konuşuyorum. Ya özellikle bu kripto yasası döneminde Ömer İleri sağ olsun görüştük, konuştuk. Maalesef bu girişimcilik ekosistemine yeteri kadar destek verilmiyor. Nasıl destek verilmiyor? İşte vergi indirimleriyle destek verilmiyor vesaire vesaire. Çok türetebiliriz. Ama işte bir yandan da rekabet çok, hani içinden yırtılıp çıkıp yabancı yatırımcının dikkatini çekmek çok kolay. İşte eğer bir işi isteyerek ve layığıyla yapıyorsanız diğer insanların sizi fark etmesi çok kolay. Ben şunu önerebilirim bizi dinleyenlere çok da uzatmadan. Bence eğer ki kendinize yatırım yapmayı biliyorsanız, yani yarın bugünden daha iyiyseniz, bir sonraki gün yarından daha iyiyseniz önünüz çok açık. Fakat borsada da biz hep deriz ya, mal ucuzlarken alınır. Biraz kötü bir tabir ama Türkiye'nin de değeri, hani herkesin gitmek istediği bir yerken buraya yatırım yapmak bence iyi bir yatırım. Çünkü yani all time high yapan bir token'ı almak ya da hisseyi almak daha riskli. Çünkü geri çekilebilir. O yüzden buraya emek verilebilir ama şunu da söyleyeyim, gitmek isteyenleri de çok net şekilde anlayabiliyorum.
Peki gelelim kripto paralara. Sen kripto paralarda yatırımcı mısın yoksa trader mı? Stratejin nasıl?
Hani bizim geleneksel tarafta 60'a 40 portföy kurarsın vesaire. Benim çok ciddi hala işte o 2017'den aldığım ve tuttuğum Ethereum'larım var.
O Ethereum'lar duruyor mu hala?
<laughs> Duruyor.
<laughs>
Çünkü şöyle ne yapacağım ki, hani çok Aykut diye bir çocuk vardı Bilkent'te, koca adam Mobile Action'ı kurdu. Aykut'a şey diyor Cüneyt Özdemir bir yayında. Ya Aykut niye satmıyorsun? Şirket 150 milyon dolar olmuş. <laughs> Aykut diyor ki satıp ne yapacağım ya diyor. Hani başka bir yere mi gireceğim? Yani ben Ethereum'u her satmak için açtığımda benim Satıp alabileceğim daha iyi bir varlık ben karşıma çıkmadı. Sharpe rasyosuna bakıyorum dönem için. Dolayısıyla tuttum. Tuttukça yükseldi, tuttukça yükseldi. Acayip bir noktaya geldi. Şimdi de ben çok lükse düşkün biri değilim. Çok böyle afilli bir hayatım da yok. Normal bir insanım yani. Para harcamadığım için de para ihtiyaç olmuyor. Daha çok işte işlerimden gelenlerle, maaşlarımla bir sürü kurduğum şirket var. Biriktirip tekrar alıyorum kripto paraları. Ama tabii çok fazla paranız bir kere risk algısıyla alakalı olan bir şey. Yani ben çok riski seviyorum. Zamanım var.
Hı hı.
Düzenli olarak başında durup ekranın alsat yapabilirim. Ya da kendimi geliştirdim, disiplinimin dışına çıkmadan gün içerisinde pozisyonlar alabilirim. Ya illa sizin mesela gidip de scalp işlem yapmanıza, yani düşük frekansta alsat yapmanıza gerek yok. Swing trader'ım diyebilirsiniz. Day trader'ım diyebilirsiniz ikisinin arasında. Ona bir şey demem. Ama adam doktor ya da kadın diyor ki ya ben de trader olayım. Abi nasıl olacaksın ya? Ameliyata girdiğinde evet ya olmaz bu işler.
Yani ameliyata ara mı vereceksin diyorsun?
Yatırımcılık daha iyi. Benim yatırım yaptığım miktar çoğunlukta Perihan ama bir miktarıyla da paramın alsat yapıyorum.
Peki burada senin için teknik analiz mi temel analiz mi diye soracağım. Şimdi bizim piyasa ikiye ayrılıyor biliyorsun. Tüm finans piyasasında dünyada böyledir.
Hı hı.
Kimileri tamamen tekniği kabul ediyor.
Doğru.
Kimileri tamamen temeli. Kimileri de ikisini birlikte kullanıyor. Sen kendini nasıl tanımlıyorsun burada?
Süper soru. İnsanlara kafayı taktım ben bu alanda geliştirmek için, tamam mı? Bir gün Scala'yı aradım. Dedim ki ben kitap hediye etmek istiyorum. Tamam dediler, siteden alın. Ya ben dedim 2000 tane kitap hediye etmek istiyorum falan.
Hangi kitapta o peki?
Bir sürü set.
Hı.
Arayınca Efe Bulduk seti diye çıkıyor. 60 tane kitap var. İçinde her şey var. Yani Warren Buffett tarzı da var. Peter Lynch'in de kitapları var. Bir borsa spekülatörü de var. Her şey var. Neyse insanlara şunu anlatmak istedim Perihan. Bu bir journey, yani bir hikaye aslında. Temel analizle başlayan, sonra teknik analize, bilgisayarların hayatımıza girmesiyle daha algoritmik teknik analizlere giden ve bir noktasından sonra davranışsal finansın içerisine girdiği zihinsel analiz bugünlerde adı verilen kısmın da girdiği bir koskoca bir hikaye. Bence olması gereken şey, temel analiz konusunda belli bir seviyede olmanız lazım. Yani işsizlik verilerinin ne anlama geldiğini bilmiyorsanız, işsizlik verilerinin kırılımını bilmiyorsanız, yani ne kadarı eyaletten geliyor, ne kadarı federalden geliyor. Bir seçimin işsizlik verileri üzerinde yaratabileceği etkiyi bilmiyorsanız. Ne demek bu? Ya eyalet seviyesinde işsizliğe bakıyorsun, yükseliyor. Ama federal seviyede düşüyor. Belli ki burada seçim olduğu için Amerika'da data ile aynı Türkiye'de de olduğu gibi oynanıyor. Bunu anlamalısınız. Enflasyon verisi bilmelisiniz. Bunları bilmeden çok iyi bir şekilde anlatıyorlar yani bunu. Büyük döngüleri kestiremezsin. Yani 8 yıllık o borç döngülerini Ray Dalio çok iyi anlatıyor.
Anlayamazsın. Bunu anladıktan sonra frekansın düştükçe, yani daha çok al sat yapmaya başladıkça o zaman teknik analize yönelmek gerekiyor. Teknik analizde de kimisi diyor ki ben Elliott'çıyım. Kimisi işte ben Wyckoff'un akümülasyon distribution ıvır zıvırını takip ederim. Kimisi diyor ki ben smart money konseptleri takip ederim. Kimisi diyor ki ben harmonik takip ederim. Ben diyorum ki hepsini biraz bilin. Hangisiyle ilgileniyorsanız, hangisi size en mantıklı geliyorsa onu yapın.
Efe Bulduk ne yapıyor?
Özetle şunu söyleyeyim. Ne kadar çok frekans artıyorsa o kadar teknik analiz bilginiz gerekli.
Peki.
Efe Bulduk etrafımdakilerin söylediği, ben sosyopat gibi trade ediyorum. Benim pozisyon taşıma psikolojim bambaşka. Yani milyonlarca dolarlık pozisyonları, çünkü oradaki sayıya bakmadığım için zihinsel analizim en kuvvetli kısım. Ve davranışsal finansla ilgili sürekli okuyorum. Dan Ariely'i okuyorum. Bir sürü kişi okuyorum. Ardından temel analiz sektörden geldiğim için analistlikten, çünkü sektörel analistlikle başlıyor. Çok kuvvetli yapıyorum. Teknik kısma geldiğimizde ağırlıkla hacim trade ederim. Çünkü hacim karda yürüyüp birilerinin ayak izi bırakmaması mümkün olmadığı için ayak izlerinden takip ediyorum. Daha düşük dönemde footprint, yani anlık emir akışlarına bakıyorum. Nerelere satış duvarları, nerelere alım duvarları geldi. Ne kadar spoofing var, bunları çok yakından takip ediyorum. Piyasa verilerine bakıyorum. Açık vadeli işlem miktarı ne alemde? Çok şişerse çünkü piyasa likidite olarak kullanmak için tersine hareket edebiliyor falan filan. Böyle acayip bir sürü ıvır zıvır şeye bakıyorum. Ama bir noktadan sonra otomatikleşmeye başladı. Her gün açıyorum işte okumam gereken temel analiz şeylerine bakıyorum, haberlere. Sonra şöyle bir şablonlarım var. Ekranlarda şablonlara bakıyorum. Trade ediyorum öyle.
Peki şimdi kripto paralar uzun bir ayı piyasasından çıktı biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla ben hani burada yeni tanışanlar kripto paralarla ya da biraz daha geçmiş tecrübesi olanlar için. Şimdi ayı piyasaları uzun sürerse ki aslında teknik olarak yani kitabına göre uzun sürmesi gereken piyasalardır. Dolayısıyla oradaki süreç mesela nasıl yönetilmeli kripto para yatırımcısı tarafından? Sen neler yaptın ayı piyasasında? Çünkü biliyorsun boğada herkes haklıdır. Yani çünkü boğada bir piyasa boğadaysa ne alsan kazanırsın. Kripto paralarda da böyleydi zamanında. Çünkü birçok analist türedi biliyorsun. Çünkü 3-5 tane altcoin önerdiler. Hepsi zaten rally yaptığı için biz haklıyız, biz biliyoruz dediler. Ama ben her zaman derim yani gerçek bilenler genelde ayı piyasasında belli olur diye. Dolayısıyla ayı piyasası ya da düşen piyasada peki yatırımcılar ne yapmalı?
Süper. Ben yine biraz hikayeleştirerek anlatacağım. Dinleyenler sıkılıyorsa kusura bakmasınlar. Şimdi arkadaşlar, bir kere ayı piyasasında piyasaya kızmamak lazım. En temel şey bu. Ben piyasa yüzünden para kaybettim. Ya işte gitmiyor. Bakın nedenini anlatayım. Jenerik olarak bir cevap da. Şimdi Bu borç döngüleriyle, yani cyclical ekonomi dedikleri döngüsel ekonomi, yani Ray Dalio'nun, Bridgewater'ın kafayı kırıp para yaptığı şeyle. Siz kredi çekiyorsanız, yani para alıyorsanız bankadan, bankada senyoraj hakkıyla para üretiyorsa bir noktada gelecekteki senden borç alıyorsun, değil mi? Mesela gelecekteki Perihan ya daha çok para kazanacak ya da daha az harcayacak ki bugün çektiği borcu ödesin. Başka bir ihtimali yok. O yüzden üretkenlik çarpanı var. Türkiye gibi mesela sen ayı döngüsünde kendine yatırım yapmadıysan, o boğada kazandığın parayı yediysen, sıfır kitap aldıysan, sıfır eğitime para harcadıysan, sıfır mental gelişimine para harcadıysan ne yapsan boş. Ayı piyasasını sinirleniyorsan ne yapsan boş. Çünkü normal ekonomik döngüde de böyle. Yani sen doğru verimli şekilde kullanamamışsın. Mesela ülkeysen yatırım yapmamışsın tarıma. Sanayini geliştirmemişsin, inşaat yapmışsın. O yüzden ayı döngüsünde sen bir şey yapamazsın abi. Sen kaderine şey yapacaksın, boyun eğeceksin. Yatırımcıysan sen biraz tansiyon düşüreyim. Sen kendini geliştireceksin boğada ve ayı döngülerinin bu işin bir parçası olduğunu bilip kızmayacaksın. Ben ne yaptım ayı döngüsünde? Benim 5 tane şirketim var. Bunlardan bir tanesi AI üzerine çalışan Synthetic Data First Batch. Bir tanesi Reference Hood diye bir şirket. Bir tanesi işte Winning Circle diye bir şirket. Bir sürü iş yapıyorum. Şirketlerimin içerisindeki yapıları düzenlemeye çalıştım. Daha profesyonel insanlar alayım koyayım şirketlerin içerisine. İnsanlar daha mutlu çalışabilsinler. Daha verimli, trendlerle uyumlu araçlar kullansınlar. Muhasebe için, programlama için, ıvır zıvır için. Bunlara odaklandım. Kendi öz gelişimimle alakalı. Ben ne yapmak istiyorum? Ben İstanbul'da yaşamak istemiyorum. İstanbul beni boğuyor. Türkiye'den gitmeden önce gideyim mesela Göcek'e bir ev yapmaya başladım. Kitaplar aldım, kitaplar okudum. Kendimi bilmem, opsiyon çok trade ediyordum, azalttım.
Hı hı.
Opsiyonlar alanında bir derya deniz. Bir sürü podcast dinledim vesaire ve portföyümle alakalı. Bence bu kısmı çok önemli. Bakın burası çok önemli. Ayı döngüleri dediğiniz finans camiasındaki literatürle baktığınızda akümülasyon sürecidir. Yani önce birileri malı akümüle eder, toplar. Akabinde onu fiyat yükseldikten sonra birilerine satar, distribute eder, dağıtır. Bu hayatın, ya benim nefes almam, benim vücut sıcaklığımın 36 derece olması gibi bir şey. Hem borç döngülerini aklınızda tutun, hem de piyasa, akümülasyon ve distribution döngülerini. Bütün analizler, Elliott, Wyckoff, ıvır zıvır hepsi bunun etrafında dönüyor. Dolayısıyla siz doğru zamanda akümüle etmiyorsanız Perihan, malı toplamıyorsan nerede toplayacaksın abi? Ya bana diyorlar ki işte Hep de kazanıyorsunuz. Hep de alacak paranız var.
Bir de sürekli de haklısınız vesaire eleştiriler yapıyorlar değil mi?
Abi var. Ya ben haksız bir kere bir gece UST diye bir stabil coin vardı, tamam mı? Depeg oldu. Ben 5.7 milyon dolarlık bir pozisyonum vardı orada. 5.1 milyon dolar kaybettim. Ve insanlara dedim ki yani ben bunda çok başarısız oldum. Özür dilerim. Abi öyle bir etkileşim aldı ki bu <laughs> sevinenler var. Ben para kaybettim diye biz Türk toplumunda öyle oh be batıyor falan. Battın geçmiş olsun falan yazıyorlar altına.
<laughs> Yazanlar oldu mu?
Halbuki batmadım ama çok büyük bir para kaybettim.
<laughs> Çok büyük bir paraymış ama gerçekten.
Aynen. Yani bu hayatın içerisinde yer alan maalesef bir şey. Ve malı ucuzken toplamak gerekiyor Perihan. İnsanların bunu kabul etmesi lazım. Doğru şekilde tasarruf yapmanız. Yani zaten siz finans harici de bir yatırım bütçeniz olmalı. Para kazanıyor olmalısınız ki hani sizin de bitmeyen paranız var herhalde. Evet abi çalışıyorum çünkü. Maaşım var. Kazandığı şirketlerimin ciroları var. Az harcıyorum. Biriktirdiğimi yatırım yapıyorum. Öyle olması gerekmiyor mu?
Hepsini de yiyebilirdim, yemiyorum, tasarruf ediyorum diyorsun yani.
Ya, yani evet şimdi bak mesela Borsa İstanbul senin çok üzerine aktif çalıştığın bir alan. O da iyi gidecek. Almıyorlar. Almazsan kardeş 2025'te Borsa İstanbul rally yaparken arkasından bakarsın. Yani ya kendini geliştireceksin özetle ve finansal okuryazarlığını geliştirdikçe doğru tasarruf, birikim, yatırım. Bu kadar basit hikaye.
Peki şu an tam içinde bulunduğumuz döngüyü nasıl görüyorsun? Şöyle ki şimdi tamam evet biz FED'den 50 baz puanlık faiz indirimi aldık.
Hı hı. Evet.
Ve ben de biraz şaşkınım.
Ben de şaşkınım.
Çünkü <laughs> şaşkınsın değil mi? Çünkü evet şimdi biz bu toplantıya girerken aslında piyasa %65 olasılıkla fiyatlıyordu ama hiç yani 50 baz puanda bekleyen bir kurum da yoktu. Bütün yabancı kurumlar da yanıldı bu noktada. Ama olan oldu. 50 baz puanlık faiz indirimi geldi. Hatta bunun tartışmaları da yaşandı. Yok 50 yaparsa resesyonun kabulü olur, olmaz, olur mu öyle şey, geçmişte zaten ne zaman yapmış ki vesaire. Ama şu an bulunduğumuz noktada anlıyoruz ki FED artık gaza bastı. Peki bundan sonraki süreçte sadece FED de değil mesele, bir de seçim var. Seçimlerde de son TV şovunu izlemişsindir. Trump biraz saçmaladı <laughs>
Evet, carry trade var. Carry trade sorunu var.
ve oy kaybetti. Dolayısıyla şimdi bundan sonraki süreci yıl sonu ve 2025'i kripto paralar için nasıl okuyorsun Efe?
Bir kere bu finans deli işi. Çünkü insanlar kötü data iyi data oluveriyor birden. Mesela şimdi nasıl bekliyorduk? Bu arada Bloomberg, CNBC nereye izlerseniz de Reuters her yerde herkes 25 bekliyordu. Ve son anda böyle bir ufak twist oldu ve 50'ye döndü bazıları falan ama herkes şaşırdı. Şimdi insanlar şunu anlamıyorlar.
50 yaptı ya. 50 yaparak resesyonu durdurduğuna inanıyor. Öyle anlatıyor, değil mi? Resesyon durdurulduğu için ya da durdurulacağı için bir adım attığına mı sevineceksin? Çünkü oh be, dediği gibi resesyon olmayacak. Yoksa ulan bu resesyona girdik de bizden önce haberdar oldu da bunu mu yapıyor diye. Çünkü bir toplantı önce diyorsun ki ben faiz indirimi yapmayacağım Eylül'de. Hani yapmayacağıma çıkar konuşuyorsun. Jackson Hole'a gidiyorsun abi, 25 baz puan faiz indirimi yaparım.
Jackson Hole'a giriyorsun, evet 25'te.
Onu sonra 50 yapıyorsun.
Sonra 50 yapıyorsun ama.
Sen ne ayaksın abi derler adama, yani dalga mı geçiyorsun? Bir de hani bunu ben yapsam Twitter'da, sen yapsan televizyonlarda dayak manyağı olursun. Amerika'nın ekonomisini yöneten adam yapıyor. Bir kere bu piyasa açısından çok ilginç bir durum. Carry trade özelinde biraz daha az endişeli olunabilir. Çünkü büyük bir çözülme yaşandı ama hala bir çözülme var orada. Yani sen faiz getirisini düşürüyorsun. Hadi arttırsın o da faizi. Bak bakalım yine carry trade pozisyonları kapanacak. Bir sürü jeopolitik risk var. Acayip bir döngüdeyiz, değil mi? İnsanlar da korkuyorlar yatırım yapmak için. Geçen bir video çektim. Bayağı da beğenildi. Şeye anlattım. Üstüne üstlük bir de Bitcoin spot ETF'leri sizin tahmin ettiğiniz kadar hacim almıyor. Bu Allah bayıldık öldüklük bir durum değil. O abartıldığı kadar hacim almıyor ama hacim alıyor. Yani bakın, realist olmak lazım. Sorunu cevaplayayım. Benim düşüncem şu. Şu an biz bu yayını çekerken 62.800'ler civarındayız. Ya buradan bir tepki alır, aşağıya doğru iter. Çünkü range'in yaptığı fiyat aralığının tepesinde ve pahalılık bölgesinde. Ya tepki alır aşağı gider ya da zank diye 67'ye ışınlanır. Ben Ekim ve Kasım'ın eğer ki işte Lübnan tarafında bir saldırı olmazsa, eğer ki Kasım'ın başında Trump seçilirse inanılmaz geçeceğini düşünüyorum kripto paralar için ve all time high hatta 100 bin dolarlar geleceğini düşünüyorum. Bazı işte formasyon bakanlar diyor ki cup and handle var. Bazı işte smart money konseptiyle trade edenler diyorlar ki işte quarterly teori var. Quarter'lara göre bölüyorlar. Buradaki de artık akümülasyon tamamlandı. Yukarıya doğru bir bacak atması gerekiyor gibi. Ben buna katılıyorum. Fakat çok bıçak üstünde sırtındayız. Şahsi fikrim kırıp son gelişmelerden sonra yukarıdan bir likidite alıp 62.800'ün biraz daha üzeri 64'lere doğru aşağı ineceği yönünde. Sonra da tekrar yukarı gideceği yönünde. Ne kadar aşağı inecek? 55-58 bandına ineceğini düşünüyorum. Opsiyon kontratlarının sonlanması var. 1.4 milyar dolara yakın Bitcoin opsiyonu sonlanacak ve maksimum pain seviyesi 58 civarında. Dolayısıyla 58-55 ondan sonra all time high'a gideceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi 62.800'ün üzerinde kalır. Çok sağlam tutunur ve hacimli yürürse bu sefer benim gibi bekleyenleri ekstra dışarıda bırakmaya çalışır. Ha benim hoşuma gider. Zaten düzenli olarak alıyorum.
Ama tabii daha çok kazanacakken daha az kazanmış olurum. Böyle bir piyasa beklentim var.
Peki seçimlerle ilgili bir tahminin var mı? Yani tamam, bunu sadece tahmin olarak soruyorum. Çünkü şu an o son TV şovundan sonra, 10 Eylül'deki TV şovundan sonra Kamala Harris öne geçti. Ama yok ya illa da ya da benim işte aklımdan geçen Trump alır bu seçimi diyor musun peki? Bir kripto para yatırımcısı olarak.
OKX'in şerefine Trump açık ara rahat alır diyorum.
<laughs>
Evet, çünkü ben yıllarca Amerikalılarla iş yapmış biri olarak bunların kafa yapısını biraz bildiğimi düşünüyorum.
Gerçekten mi?
Amerika'da bir çok akıllı ve eğitimli kitle var. Bir de yani as yobaz var yani. Onlar mesela siyahi bir kadına oy vermeyecek çok ciddi bir oy veren nüfus var orada. Ve bir de inatçı yaşlı tipler var. Onlar da sırf o seçilmesin diye sandığa gidebilecek. Biliyorsun orada turnover çok yüksek.
Hı hı.
Bir de şöyle bir durum var. Polymarket'e bakıyorsun, hani ne lafım burada param da burada diyenlere. Orada da Kamala öne geçti. %52-48. Ben Trump'ın kazanacağını düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle bu kriptoların yürümesine, şöyle yapayım parmağımı, yükselmesine neden olacak.
Peki şimdi Türkiye'de çok fazla kripto para yatırımcısı var.
Hı hı.
Sence neden ve onlara ne tavsiye etmek istersin? Çünkü biz tabii böyle kısa yoldan zengin olmayı seven bir toplumuz, risk iştahımız toplum olarak yüksek ama sonuçta kripto paralarla yeni tanışanlar da belki bu program vesilesiyle, senin vesilenle, seni sosyal medyadan tanıyarak, takip ederek tanışanlar vardır. Onlara ne tavsiye edersin diyeceğim ama önce niye bu kadar kripto paraları sevdik ülke olarak onu anlamaya çalışıyorum.
Süper soru. Şimdi bir kere şunu anlamamız lazım. Ekonomik olarak işlerin kötü gittiği ülkelerde hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Orta sınıf mevcut hayat standardını sağlamaya devam edebilmek için ne yapacak? Ya daha fazla para kazanacak ya elindeki parayı doğru kullanacak.
Bir çıkış yolu arıyor diyorsun sen.
Bir şey yapması lazım değil mi? Yok olacaksın yoksa. Yani inanılmaz enflasyon var. Her gün Türkiye'nin kredi notu şu falan. Hani bunları konuştuğum bir düzlemde ister istemez finansal okuryazarlığı geliştirmek zorunda kalıyorsun. İşte böylelikle Özgür Demirtaş gibi, işte benim gibi, Işık Ökte gibi, Tuncay Turşucu sanırım onun gibi, sizin gibi bir sürü bir kitle oluşuyor. Aslında biz varlığımızı toplumdan gelen talebe borçluyuz ve o yüzden insanlara şükranlarımı sunuyorum. Yani gösterdikleri teveccüh için. Şimdi bu hal böyleyken sadece kriptoda değil, önce kriptoda biliyorsunuz arttı yatırımcı sayısı. Diyorlar ki Türkiye'de 11 milyona yakın dolar diyecektim az kalsın.
Ağız alışkanlığı.
<laughs> Mesleki aynen deformasyon. Bir de sonra Borsa İstanbul'a geçti. Borsa İstanbul'da halka arzlarla daha arttı.
Bir ara 8,5 milyon olmuştu orada da.
Acayip bir sayıya ulaştı. Bence bunun temeli bu. Yani insanlar bir çıkış arıyor. Şunu yapabilirler. Bir kere Maalesef geçen dinledim, çok hoşuma gitti. Eski Erhan Erkut galiba, Özyeğin Üniversitesi kurucu rektörlerinden. Diyor ki ben hep söylemeye çalışıyordum. Para pis bir şey değil, ayıp değil. Niye parayı konuşmuyorsunuz? Avukat diyor mezun oluyor okuldan, serbest meslek erbabı olmadığı için vergi ödemesi gerektiğini bilmiyor, stopajı bilmiyor. İşte net mi brüt mü konuşacak onu bilmiyor. Avukattan sadece şey değil, onlar kızmasınlar, doktor da böyle. İnsanlar ekonomi bilmiyorlar. Ekonominin bir uygulama alanı olan finans hiç bilmiyorlar. Önce ekonomiyi öğrenmek. Ya bir kağıdınız, defteriniz olsun, harcamalarınızı yazın. Birikim çıkartabiliyor musunuz? Bütçe yapmayı bilmek lazım, <laughs> tamam mı? Ondan sonra birikim yapmayı bilmek lazım. Sonra da portföy yapmayı bilmek lazım. Modern portföy teorisi öğren, ne öğrenirsen öğren. Dolayısıyla şuraya geliyor bütün işin sonu. Bir, kazandığımız kadar yaşamalı. Üretkenliğimizi arttıracak yerlere yatırım yapmalıyız. Aynı ülkede. Ülkede insanın büyüğü yani. Bu nedir insan özelinde? Eğitim. Kendini eğitmekten daha güzel bir yatırım olabilir mi? Dedim ya işte, yarından daha iyi olursam bir sonraki gün, hep kendimi geliştirirsem her gün mükemmel. Oraya ağırlık vermek lazım. Kriptoların da bir yatırım aracı olduğunu, bu böyle. Bunun döngüsü var. Yarın öbür gün Bitcoin olmayacak, 10 yıl sonra Bitcoin olacak. Çünkü daha önce de dotcom bubble vardı. Ya bu enstrümanları kullanmak lazım. Kendini bilmek lazım. Kriptolarda çok hızlı olduğu için çok yorucu Perihan. O yüzden buraya ayrı bir ağırlık vermek lazım.
Ve biraz da diyorsun riski yönetirken dikkatli olmak lazım tabii.
Aynen.
Evet, bugün OKX'te bir yolculuğa başladı ve bu yolculukta bana eşlik eden ilk kişi oldun Efe. O yüzden ben de sana şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Harika ve çok keyifli bir sohbetti. Ağzına sağlık.
Süper, ben de çok keyif aldım. OKEx'e de bol şans diliyorum. Türkiye'ye yatırım yaptıkları için de teşekkür ederiz.
Evet, bir sonraki programımızda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
OKX TR.